Kerem, ayıcığın yanına kimler gelmiş?
Ayıcık.
Evet.
Köpek.
Aa, köpek de mi gelmiş? Köpekçe ayıcık arkadaş olmuşlar.
Evet.
Değil mi? Beraber arkadaş olmuş, gezmiş gelmişler. Annesi de çok merak etmiş yavrusunu.
Sonra da top deniyor.
Sonra köpek almış getirmiş, demiş ki merak etme, biz arkadaş olduk, beraber dolaşıyorduk.
Top. Top.
Kerem de geldi yanımıza, bize top getirdi. Evet. Sonra Kerem bunlara top mu getirmiş? Evet. Aa, evet Kerem, bir hoşça kal diyelim. Kahveler geliyor. Abisi kaldır onu yerden, düşmüş yere, yazık. Bak bir yeri yaralanmış mı? Sor bakalım bir yerleri yaralanmış mı onun?
Yaralandı mı? Aa, burası yaralanmamış her yeri.
Yaralanmamış mı? Sağlam mı? Bir öp de iyileşsin, öp. Düşmüş ya, öp abisi. Ay sarıl sarıl. Çok güzel değil mi? Ne kadar uslu bir ayıcık. Ay burnu da kocaman değil mi? Evet, gözleri de sana bakıyor. Evet. Onun kucağına mı oturdun? Arkadaş oldunuz mu? Kerem ayıcıkla arkadaş oldu. Evet. <laughs> Ne kadar güzel yakıştınız öyle birbirinize. Onu bizim eve götürelim mi?
Evet.
O kimin ayıcığı? Kübra ablanın mı? Oynamak için izin aldın mı? Hmm.
Aa. Good.
Ayağı senin kadar Kerem. Kocaman ayağı var değil mi?
Evet.
Ne kadar kocaman.
Ya benim buraya geldi.
Evet, ta senin nerene kadar geldi. Göbüşü de kocaman. <laughs> Birazcık sanki daralmış mı, yere bakıyor. Biraz üzgün mü ayıcık? Neden üzgün duruyor acaba?
Ben yere bakmıyor şimdi. Bana bak.
Sana bakıyor, evet. Aa, bak şimdi kafası doğruldu. Değil mi? Nasıl da bakıyor, siyah siyah gözleri var. Burnu da siyah. Kulakları da ne kadar tatlı Kerem.